açıver Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Evet ben her olsun öğretmenim. Teşekkür, teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin. Artık sus artık ya. Ya vallahi Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Değil ya. Ama bak. Ben... Değil. Annenle anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme <laughs> <lütfen. gülüyor> lan. yoktan bir daha Hesabı buradan alır mısınız? Hayır. ne kadar makarna bak ayrı ayrı ay makarna ne, ne kadar Verdim ben Bizde kalsana oğlum bizimkiler izin vermez ki Ben alırım ya Nuray bu biçim bu gece kalsın başka hiç kalmasın ne olur biçim <laughs> Bu odadan çıkmayacaksın Sen öyle san baba de amına kutuduk namazları düş edeyim. Kızım müsait misin? Müsait <laughs> Kalk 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 kalk. ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Yani. <laughs> Neden hep bize geliyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. şundan diye bak. Tamam sömürüm tekrar. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekecek mi? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm niye kaldı? Yok tepene mi çıkıyor? Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Ay bu kız değil var Abi Al bu kız. Amına koyayım yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. <laughs> Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var bu se. Ağzını nasıl çarptın oğlum? Onun... Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi ya bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Ya ya o EVE EVE Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. lan! Kapına köleyim desen... Babamın yanında artistlik yapma. Abi sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim? Kafama vurur abi bir daha yap. ben mi tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendi ikisini kes. Yeter ya, siz ikiniz ayrılın Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın oh, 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 oh. Bunlar ne oldu? bir de sen sigara Hocam hocam Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam valla Pisi varan kim sıçtı Biz yapmadık hocam Her ne seçtim Bilmiyorum hocam Ablayı üzmüyoruz tamam mı Arkadaşlar üzmüyorum lan Anne ben çok korktum Gel oğlum aramıza Oğlum yatanda yatanda <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman <laughs> <valve 'nin> <laughs> ya. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz <güler> manita yapmış. Verin mi lan ben evin anahtarını hadi al. <laughs> Lalalalalala. <laughs> Hoş geldin yavrum. Aman Agin STV'ye dönmüş. Kükretme istedin mi? <laughs> Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim buna! Ha onu geçtim ben koyayım mı <laughs> herkese? Şey. Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for mi? He hatırladım tamam. Sen ben tamam. ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor. Ya. Ee, şu... Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin bir de dayak verin. <laughs> Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara <laughs> mı içiyorsan için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadın, yazın, yaranamadın. Demek hiç. Lan geçerli. Salak. Abi ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> be... Biriz'le hep emanet. Toprak'ıza çektirtmem bunu. der hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ölüyorum ama ne yapalım çocuğu sen kime şu... Ölüyoruz ama ne kodum. Yalnız renkler çok güzel. Ulan çok eğlendi. Ya görmez kimse gel gel bu güzel. <laughs>

Atmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çık çıka çık. Ne ee, evet, salak e. Ee. Anne yemekte ne var? Babya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaça yaptı sucuk da var top da aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Musret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karakter soruyor. Balık karakter mi nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer aferin sana. Yirminci yüzyıl yeter be sus artık. Üçüncü soru arkadaşlar arkadaşlar biraz ses sözler dinlemek isteyen olabilir. Pis pis pis. Anne dinle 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 de Önemli değil baba ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var benim yok bir tek ama. Evet başla. <Gülüyor> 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 Bu son dönemin en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste 5 lira. Valla evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> Hocam Aykut uç <laughs> Salak salak konuşma lan Darkness Raven at yahoo.com Crazy boy alt dire Aykut ceza <laughs> Bir karamel alabilir miyim? <laughs> Ay Dönemi. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Hocam ne olur hocam ne olur. Kalkın o ziyade bir imza alayım. Of lan onu şimdi alayım. Lan <laughs> kapıyı çizme lan. Dikler kapısı kalsın lan. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I dozoned. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Yani aldı, ben oldum, ben is, değil, ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum Değil miyim? Benim babam değiliz ki lan. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Onlar kurdu. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz seramon yok. Bu lan? Ne anladın bu ne? Ne anladın? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden, neden? Oğlum bu halinizle Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ay, hafta. Ne ya. bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Hocam. Allah ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hapemiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama kötü yanağı vermesin. 8 3 Ne evet çocuklar çiçek oluyoruz? Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz aaa joy. bırak. Çöreğe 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 çöreğe. Bu Bırakmayacağım Beni bırak sen devam et. Hadi gidiyorsun ben. Oğlum çek lan bak o ki lan. Ben çek git lan oğlum. Ben oğlum çek sen. Ay cephe. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonun gitti. Hiç arayacağım Allah. Ana ana. Ana bastı bu maç kazanmam. Ya bu asana şunu ya. Biraz incihaba çözeceğim. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Hadi. Bağ arkadaş bana Ben değil mi? Şu işimi halledin senin torunumu alıverin kızım. Samurtaş, samurtaş. Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap boru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Ol bel, bel. be abi ben Hı? Tamam baba kapattım. Ne hani, bastı. tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyor bu Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. I see that people. Ama Güze ben kız gelin be Abi güzel kız bakayım bana be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne yapıyorsun lan? Sahibi geliyor. I came in like a rainbow. <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam. Hani böyle sınıf ortamın. Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi Al bu da hediye galiba ha. Ben çıkıyorum. Çık. Hadi ben çıkıyorum. Ne kalma. Ne var yok? Ne var yok? Bravo. Ay <Ayağına> nazar değmesin. Ne <laughs> <laughs> İlaç Saniye! Hadi görüşürüz! Saniye! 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 Merkür'ü en iyi biz biliriz! Tüyü bitmemiş Merkür halkı! Burkere mark murk mi? Selam anne odamdayım Anne ben top oynayacağım çıkıyorum Ayşe bana kodumun karısı ya. Ayşe çay koy sabahtan beri atar. Ulan ayva çiçek açmış be. Yazın, mı gelecek? gelecek? Bir e susun be. Gönüllü bu sevda doğru. Bas bunu geçe. Bakın niye doğurdun? Gerizek. salak kadın. Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim oldu. aslan Biliyor, suyun kaynaması gibi mi <laughs> bırakıp yerleşsin. kara göz... Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim köyün oldu. aslan hediyeler istiyorum ben. İmadım. Maşallah tosun bu tosun tosun Erkekler Kadınlar Kızım beni takip etme Nerede lan evet. Yes yes okay, okay. okay alright. Bana bunu açıkla okay. Kardeşim adam meel diyor meel Bak burada 24. ayet Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım Evet <laughs> Damadın dövizinden bir sene şey kaldık Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. <laughs> Kızımcırlı biri gel. Ee gibi neler şeytan acın bu ne oldu Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. o gözler yapmış iyi vallahi. Tekala size bir oğur. Oh i̇yi geceler Ahmetçi. Adam evi biçek kıymalı Gus, koş, hız. Hız batsı da durduramıyor. Gus. Aa bakam şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Sikti bir salay ya. Evet. İngilizceniz nasıl? Hello çıldır. Hamaryosu devletisti ginlam. Bisik bilmiyor. <gülüyor> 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 sabah namazına inşallah tamam mı bir şey sikerim <laughs> <laughs> Oğlum niye birinci olmadın oh, diye? başka çocuklar da var okulda diye. <laughs> şikayetim var cümle yasaktan. <laughs> Dinlerimi hakim ben. Mükemmel <laughs> mükemmel. İki saat sonra. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anı amı. Kameramıza saldırdı. Burada. Var.